Nereye doğru? Freyda çok yakın şu an oraya, bastığı yere dikkat etmesi lazım. En alt zeminde hala camlar sağlam durumda. Twink tek kalmış. Twink'e çalışıyorlar şu anda. Yoğun ateş var. Twink üst kata atacak kendini. Tabi atabilirse. Twink! Çok güzel düştü Twink. Köyünün yağmurlarında yıkadılar çocuğu. Çukurlara düştü.
Görev başarılı.
Durum 4. 4 <laughs> Sergio. Zor durumda bıçakla! Birlikte atladılar ve Sergio rakibini bıçaklamayı başarıyor.
Görev başarılı.
3-2'ye geldi. Havada bıçakladı, şahitleri var. Freyda, Twink. Hala üstte Cindy Force ekibi. İki oyuncu en altta şu anda. Daiki'nin üstüne doğru çalışıyorlar ve Daiki'yi sonsuz karanlığa göndermeyi başarıyorlar. Freyda da düştü. Reaksiyon tek kaldı. Reaksiyon işi çok zor. Şimdi ona doğru çalışıyorlar. Elveda reaksiyon. Susadın çeşmeye varmaz olaydın reaksiyon.
Görev başarılı.
Maalesef. Birebir kaldılar. Gomis düştü. Twink çalışıyor rakibinin üstüne doğru. Çok ince hamlelerde Twink ve Twink. Kim düşecek ilk önce? Evet. Revenant'a.